20 yıllık süreçte edindiği oyuncaklardan bir müze oluşturan yazılımcı Yiğit Kiremitçi, Bursa'nın Nilüfer ilçesinde bulunan müzede ziyaretçileri ağırlıyor. Kendileri için bu müzenin bir hayal olduğunu belirten Kiremitçi, müzeyi 15 ay önce açtıklarını söyledi. Kiremitçi, müzeden bahsederken oyuncakların antika olduğunu ifade etti.
15 ay önce kuruldu. Kültür Bakanlığı tarafından tescilli bir müze ve 3 katlı bir müze. 4000'den fazla oyuncak var. Ziyaretçilerimiz geldiklerinde 40 yaşından 200 yaşına kadar dünyanın her yerinden oyuncakları görüyorlar. Oyuncaklar tabii ki antik oyuncaklar. Bugün belki oyuncakçılarda göremediğiniz çeşitli hem malzemelerden yapılmış hem de o duyguları hissettiriyorlar. İki katlı müzede uzay odası var, bebek odası var, trenlerin, ulaşım araçlarının olduğu bir müze, bir oda var. Türk oyuncakları ağırlıklı bir odamız var. Üst katta çocukluğa götürecek o kara önlüklü, siyah önlüklü bir sınıfımız. Alt katta da çocukluğumuzun gene en müthiş yerlerinden birisi bakkalımız var. Böyle çok keyifli bir yer.
Kiremitçi, müzeyi kurmak için çalışmaların 20 yıl önce başladığını söyledi.
Oyuncak Müzesi'nin geçmişine baktığımızda aslında biz bu müzeyi kurmak için 20 yıl önce çalışmaya başladığımızı görüyoruz. Tabii ki müze kurmak hayaliyle başlamadık. Yani önce koleksiyon yapıyorduk. Ama sonra sonra topladığımız parçaların hem güzelliği hem tarihi niteliği hem de Bursa'da bir oyuncak müzesinin olmaması yıllar geçtikçe bizi bu hayali kurdurmaya sevk etti. İşimizi yapıyorsak da düzgün yapmamız lazım. Bursa her şeyin en güzelini hak ediyor. Doğal olarak da 20 yıl öncesinden başladı. Müze açılmadan 1,5 yıl önce de ete kemiğe bürünmeye başladı. Yani müzenin bir fiil çalışmaları yaklaşık 1,5 yıllık bir sürede açılışa hazır hale getirildi.
Kiremitçi ayrıca müzeyi ziyaret edecekleri nelerin beklediğini de anlattı.
Biraz duygusallaşacaklar, biraz mutlu olacaklar, biraz hüzünlenecekler ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bugün dünyanın herhangi bir şehrindeki bir oyuncak müzesini gezmek istediklerinde Londra olabilir, New York olabilir, Tokyo olabilir, Almanya'da Nürnberg Oyuncak Müzesi olabilir. Orada görebilecekleri oyuncaklardan Bursa Oyuncak Müzesi'nde görecekler. Ve geçmişte yaşadıkları, bugün unuttukları o anlar gözlerinde bir daha canlanacak. Geldiklerinde çok mutlu olacaklar. Biz bunu bugünkü ziyaretçilerimizden görüyoruz. Herkesi bekliyoruz. Çok keyifli gidiyor. Geçen sene itibariyle binlerce ziyaretçimiz oldu. Bursa'ya mal olacak, Bursa'ya mal olmaya başlayan çevre illerden de ziyaretçi alan bir müze.